Pişti ya.
Bu öncesi.
Ha.
Tamam.
İki saniyede pişiyorsa ben biz her gün yaparız ya.
Şunu tut.
Ver.
Bıçağı ver.
Bu tokat kebabının pişmiş hali. Şimdi bunu şişlerine dolduruyoruz. Önce en başta kuyruk yağı koyuyoruz. Ustam, sıralamayı siz söyler misiniz?
Göründüğü gibi.
Ustamız işine odaklanmış.
Patlıcan, patates, et. Patlıcan doğrayayım mı? Hı.
Ustam şifa yapıyor ya.
Şey yaptıkların varsa çıkart da koyalım.
Kardeşim yemekler pişiyor zaten. Evet. Şu.
Şimdi tokat kebabı normalde e, böyle yatay olmaz. Dikeyine koyacağı için bunlar da pişer, pişerken düşmesin diye. Şimdi ustamız tokat kebabı ocağına gidiyoruz.
Buradan el beziyi versene abi.
Bu şekilde pişiriliyor. Şöyle asılıyor.
Bir şeyin alınıyor.
Pişe alınıp
Aynı şekilde diziliyor. Alınamıyor. Pişiriliyor.
tamam. Ocak bu şekilde. İki yanda ateş yakılıyor. Ortada da sıcaklık oluşuyor. Burada tokat kebabı pişiyor.